Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bakın size minik kedi gözünü açtı, onu göstereceğim. Dostlarım bakın çok tatlı, gözünü de açtı. Lan nasıl tatlıcıksın sen? Anam anam çok tatlı. Zilli neye bakıyorsun kızım? Dostlarım bakın o diğeri arkadaki hala gözünü açmamış ama şu kardeş gözünü açmış. Dostlarım daha önce demiştim, tekrar bir belirteyim. Bu yavruların babaları Scottish Fold. Özgürgün'ün evinde vardı Scottish Fold erkek. Zilli onunla eşleşti. Ya ortaya böyle mix bir yavrular çıktı. Bu Scottish Fold eğer bilmeyenler varsa buraya bir resmini koyayım. Göstereyim. Yani babaları cins bir kedi. Anneleri de bizim Zilli. Ben onu sokaktan sahiplendim. Çok da güzel. Eğer bilmeyenler varsa, bilenler zaten tanıyor Zilli'yi. Dostlarım Zilli benim yani huzur, böyle huzur makinesi gibi böyle değişik bir kedi. Ben gerçekten kedilere hiç yani böyle şeyim yoktu, ilgim. Fazla sevgim de yoktu. Hayvanları seviyorum. Nefret etmiyordum onlardan ama kedilerden hep küçüklükte bir böyle korkum vardı. Çünkü bana çocukken kedi saldırmıştı. Bu Zilli benim şeyimi, hani bu kedilere karşı görüşümü çok değiştirdi dostlarım. Benim de böyle dostum oldu. Hep benim yanımda yatıyor, kalkıyor. Zilli'yi videolarda hep geri planda tutuyorum. Hani hiç fazla öyle şey yapmıyorum. Sadece Instagram'dan falan paylaşıyorum. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabım biliyorsunuz eski Instagram hesabım kapandı. Şimdi yeni Instagram hesabım var. Bu videonun yorum kısmına paylaşacağım. Eklemek isteyen olursa eklesin. Eklemeyen yani çok sorun da değil benim için. Öyle bir takipçi falan kasma gibi amacım yok. Ama hani isteyen olursa ekleyebilir. Şimdi dostlar şuradaki yavru o kadar tatlı ki. İkisi de acayip tatlı ama şu ayrı bir tatlı. Bu erkek, bu da kız. Bakın şunun güzelliğine. Yana yüzüne bakın. Bunun yüzü küçük olacak dostlarım. Zilli annesi gibi. Zilli gel. Pis, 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 pis. Gel kızım. Bakayım vay buyda. Bakın Zilli'nin yüzü de minyon. Bak burada bebiş var. Bak bak bak. Bak çok tatlı bebek yaptın. Sen şunun güzelliğine bakın ya. Şimdi bunlar biraz daha büyüsün. Bir oynamaya başlarlar. Bir yürümeye daha da tatlı olacaklar. Bakın renk tonu değişik ama biraz.
Birazcık grilik var şu kısımda. Şöyle göstereyim. Babaları bunların sarı bir Scottish Fold'tu. Golden mı ne diyorlardı tam bilmiyorum da. Sen ne zaman gözünü açacaksın? Anam çok tatlı ya. Şuna bakın dostlarım ya. Melek gibiler. Anam hele şu gözünü açmış orada ne yapıyor? Dur o dombişi de alayım ben. Dur. Dostlarım ben bunları büyük bir ihtimal bunu ya Baby Wolf'a vereceğim. Ecemgil'e. Ya bu bende duracak. Bakacağız yine eğer bakabileceklerini hani ikna edebilirsem ki ben başkasına vermek istemiyorum Zilli'nin yavrularını. Çünkü ben Zilli'yi çok seviyorum dostlarım. Yeah. Bakacağız işte Ecemgil alırsa onlara vereceğim. Almazsa ben bakacağım. Şuna bak şuna. Lan tırnağını taktın oraya, dur dur. Gel buraya gel tatlıcık. Dostlarım şunun renginin güzelliğine bakın. Böyle blue rengi aslında. Köpekte blue diye geçiyor. Ana gözüne bakın. Daha yeni açmış dostlarım. Bugün açtı gözlerini. Bakın kardeşi hala kapalı. O da büyük bir ihtimal 1-2 güne açacak. Lan sen ne tatlıcıksın sen. Al Zilli bak bebeğine bak. Ne güzel ya. Enteresan. Hiç sarı bir renk gelmedi. Ama babaya çek. Bakın bunun kulakları düşük gibi dostlarım. Tabii büyüyünce biraz çıkabilir. Dikilebilir. Tam kedi hakkında çok bilgim yok. Çok tatlıcıksın sen. Erkek bu. Bunu kendim besleyeceğim. Hem Zilli'ye de arkadaş olur burada. Heh. Dostlarım Zilli'yi de kısırlaştıracağım. Bak Zilli hemen alarma geçti. Dostlarım geçen Angel buraya bir girdi. Abo. Zilli bir atladı Angel'a. Bir kavga ettiler şurada. Size anlatamam. Acayip kavga olduğunu. Yani Zilli mahvetti onu ama Angel da pes etmiyor yine. Zor ayırdım. Dur. Gel senin ayırayım gel. Gel süt iç hadi. Al. Al süt için hadi. Dedim bugün de sadece kedilerle video çekeyim hem de sohbet edelim. Dostlarım şimdi biliyorsunuz Türkiye'ye geldim. Bayağı hadiseler yaşadım. Yavaş yavaş toparlıyorum dostlarım. Köyde de inanılmaz hakkımda konuşuluyor. İşte ne bileyim köpekleri kendim öldürdüğüm söyleniyor. Ne bileyim işte bir ton dedikodu dostlarım. Yalan yanlış şeyler hakkımda konuşuluyor. Hatta ve hatta buraya birisi geldi. Yani böyle yaklaşık 4-5 kişi geldi. Tam hatırlayamıyorum. 3 mü 4 mü ne? Daha önce adam buradan şu kapıdan girdi. Baby Wolf da şurada oturuyor. Ben burada yatıyorum. Adam girdi. Falan filan konuştuk işte. Dedi işte sen dayılık falan yapıyormuşsun köyde. İşte senin çeneni kırarım falan dedi.
Ben de şurada şoka girdim, durdum. Lan dedim Baby Wolf burada, ben buradayım. Adam da şey ama böyle boş bir adam değil. Belli. Yine anladım hemen. Sonuçta ben de dostlarım Avustralya'da gece kulüplerinde çalıştım. Biliyorsunuz güvenlik yaptım. Bir dönem işte kötü bir dönemden geçip kötü işlere bulaştım. O yüzden hani karşımdaki adamın ne yapıp ne yapabileceğini, kapasitesini biliyorum. Ama yine de Baby Wolf hemen dışarı aldım. Kapıyı kilitledim, pencereyi kilitledim. Burayı, her yeri kapattım, perdeleri çektim. Dedim adama ne istiyorsun? İşte köyden dostlarım bir iki tane hıyar göndermiş onları bana. Gönderenlerin ismini de aldım ondan. Kimin gönderdiğini biliyorum. Ne kadar biz değiliz deseler de kimin gönderdiğini biliyorum. Neyse adamla burada konuştum ettim. Dedim sana kim ne dediyse yanlış bilgi vermiş. Ben dedim aynı şekilde bana dedi ki işte köyde dayılık yapma. Ben de dedim ki benim burada iki tane köpeğim zehirlenerek öldü. Yok köydekiler bana şunu yap şunu yapma. Kim dedim ya hani bana millet burada ne yapıp ne yapmayacağımı soruyor, söylüyor. Ya, o yüzden adama da burada dedim hani sen kendine çok güveniyorsun. Dedim burada küçücük çocuk var hani Baby Wolf buradaydı. İşte aa bir dakika yavruya ne yapıyor lan? Anam oynuyor mu oyunla? Ya dedim sen kendine çok güveniyorsun. Hani ben adamdan gerçekten korkmadım dostlarım. Ben Baby Wolf'u sade şuradan dışarı çıkarttım. Kapıyı kilitlemeden önce çünkü adam geldi içeriye. Elinde de böyle demir muşka vardı. Adamla arkadaş olduk sonra. O ayrı bir mevzu. Elinde de muşka var. Bana işte çeneni kırarım falan dedi. O ara ben Baby Wolf'u çıkarttım da şurada gördüm bir araba. İki kişi dışarıdan bakıyor. Bir kişi de şoför koltuğunda. Biraz Baby Wolf beni endişelendirdi. Yoksa dostlarım zaten Baby Wolf olmasa kim olursa olsun benim böyle mekanıma girecek. Ben onunla ne olursa olsun yani dövüşürdüm. Karşımdaki adam da zaten onu biliyor. Hani anladı. Dostlarım başkaları deliyse ben de deliyim. Ha günün sonunda o adamı kızmadım ben. O adamı bana yönlendiren de. Çünkü ben bu köydeki insanları bildiğim için dostlarım ne kadar kaypak olduklarını. Adama kim bilir benim hakkımda neler dediler. Adam da büyük bir ihtimal hani gelip buraya ha lan kimmiş bu adam işte burada köydekilere dayılık yapıyor falan gibisine. İşte nasıl anlatayım size bilmiyorum dostlar ama adamla sonra konuştuk. Adam beni anladı. Bana da hak verdi. Dedi ki bana son olarak senden işte istediğim şu.
Burada dayılık yapmanı istemiyorum işte. İyi geçin köylerle falan. Ben de dedim vallahi ben köylerle benim sorunum yok. Sadece benim hani hayatıma karışmasınlar. Dostlar beni burada kimse görmemezlikten görse zaten baştan bir sorun olmayacaktı. Neyse son olarak onların aklından ne geçti hani böyle adamlar gönderince ben korkacağım, edeceğim ya da dayak yiyeceğim. Dostlarım ben adamla burada kitledim. Yani ona az kalsın dalacaktım. Adam da zaten anladı. Ama son olarak bana hak verdi. Ha dövüşebilsek dövüşebilecek bir adam dostlarım, ben biliyorum. Boş beleş bir adam değildi o gelen. Yaşı da büyük benden. Ama adam yani gerçekten öyle taşşaklı bir adamdı. You know, anladım. Ben zaten adamı tebrik ettim sonra. Dedim buradan çıktık gittik. Dedim vallahi helal olsun. Sen de iyi cesaret varmış gelip benim böyle evime sade yanlış yaptığın şey çocuk varken gelmen. Ama adam da bilmiyor ki burada çocuk oldu. O yüzden biraz Baby Wolf'tan endişelendim. Son olarak adamla konuştum. Sade adam bana son olarak dedi ki kardeşim işte dikkat et falan filan. Vallahi dedim abi sen dedim seni gönderenlere söyle. Aynı şekiller, aynı şey olduğu sürece ben de aynı şekilde hareket ederim. Gelip bana burada kaypak kaypak hareket, gelip beni şikayet ederlerse, işte gelip köpeğimi zehirlerlerse ben de aynı şekilde hareket ederim dedim. Son olarak da işte onların ismini sordum. O da bana hani söyledi ama dedi ki sakın gidip söyleme falan filan, neyse. Hani bir şey deme. Ben de dayanamadım dostlarım. Lan sen kimsin benim evime adam gönderiyorsun? Onları da oyacağım bir gün de zor tutuyorum dostlarım kendimi. O kadar kaypaklar ki. Bir de tutmuş diyor ki bir şey olsa ben kendim gittim ben sonra. Dedim siz niye böyle böyle dediniz? Evime adam gönderdiniz. Ben mi gönderdim diyor. Kim gönderdi? Ya sen gönderdi ya senin komşun. Ya işte dostlarım böyle zayıf insanlar, anlıyor musunuz? Zaten zayıf olmasalar buraya adam göndermezler. O yüzden neyse, adam aslında kötü bir adam değildi. Ben baktım adam şey adam, nasıl söyleyeyim size? Benim 5 yıl önceki halim. Ama adamın tabi burada çevresi çok, şeyi çok. Adam cesaretli bir adamdı. Sade öyle bir adamı böyle bir şeye alet ettikleri için iğrendim. Yani o adam ne diyeceğimi fazla bilmiyorum dostlar. Yani bu köyde gerçekten son hamlelerini yaptılar.
O da yemedi. Bana işlemedi dostlar günün sonunda. Ben yine dikildim. Yine burada gelen kişiye de söyledim. İsmini söylemek istemiyorum. Ye dedim, ben aynı şekilde devam ederim. Gerekse de dedim bu yolda ölürüm. Benim burada kimse gelip köpeğimi zehirleyecek. Bana bu köyü yaşama idare edecek. Kimse kusura bakmasın. Ben burada huzurlu değilsem kimseye de huzur vermem dostlarım. Huzurumu bozanın da huzurunu bozarım. Lafı da sokarım hepsine. O yüzden böyle de sizle biraz muhabbet etmek istedim. Hani içimi dökmek istedim. O yüzden hani bazı arkadaşlar beni yargılıyor, şey yapıyor. Ama inanın ben arka planda çok şeyler yaşıyorum dostlarım. Kolay değil. Gel yurt dışından ne hayal et, sonra neler yaşa. Kolay değil. Ha, birçoğunuz doğru dedi, gelmeyin. Maalesef dinlemedim. Ama yine de süper süper pişman değilim dostlarım. Geldiğim ülke kendi ülkem. Burada yine güzel insanlar tanıdım. Yine herkes kötü mü değil. Yine her şeyin bir sebebi olmalı. Ha, kafam eser dostlarım. Türkiye'de yapamam. Avustralya'ya gitmem, başka bir yere giderim. Yani ülkem yok dostlarım. O yüzden hani ben korkmuyorum. Böyle de burada size bir video yapmak istedim hem kedilerle hem de sohbet edeyim. Ama bir de tatlı bak, süt de yemiyor. Hem de size bu tatlıcıkları gösterdim. Şuna bak dostlar, masaj yaparak memeden süt çıkartıyor. Lan aman aman zillim, o kim var oyda? Kim var oyda? Şimdi dostlarım yorum kısmında bu kardeş erkek, buna bir isim. Bir tane de kız var. Şuna da bir isim koyalım. İnşallah sağlıklı büyür yaşarlarsa. İkisi de ben bizde kalacağını düşünüyorum. Yani bu da bende kalır. Bu da eğer Ecemgil almazsa, ki ben inanıyorum, ikna edeceğim alsınlar. Çünkü kedi bakımı çok kolay dostlarım. Bilmeyenler varsa bir köpek gibi değil. Öyle dışarı çıkması gerekmiyor, şey yapması gerekmiyor. Bu kim ya? Bunlar kim? Ha, öyle zor bir şey değil ya. Kedi bakımı kolay. Bir kumunu falan alacaksınız. Haftada bir kumunu ya da 4 günde bir kumunu temizleyip mamasını vereceksiniz. Temiz hayvanlar. Zaten öyle pis kokan pis hayvanlar değil. Sadece şeyleri kokuyor. O konteynerları var ya, tuvaletini yaptı, o kokuyor. Onu da yıkadığınız, kumunu değiştirdiğiniz sürece hiçbir şey olmuyor. Ye dostlarım, video izlediğiniz ve beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Son olarak kapanışı şöyle şunun yüzünü göstererek yapacağım. Aman aman. Kendinize iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Bye bye.